Yenge nikaha geç kalacağız. Gülüm geç kalmayız da bu patlamış ya. De ben değiştiririm. Hallederim ben şimdi. Hı. Al bunu buradan. Kuzum Allah aşkına tut hadi.
Allah. Allah kahretsin. Çarptım. İkisine de çarptım baba.
Ben zaten Gülten'imin elini sıcak sudan soğuk suya koymuyorum. Gözüm gibi bakıyorum ikisine de.
Bundan sonra ağlamak falan yok. Tamam.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.